Söz meydan Aşık Abbas'ta tükeniyordu. O zaman ahirden giren aşık serbesttir girecek diye ele bir tedbir kurmuştu ki halılar serilmiş. Yedi kat halı üstünde, yedi kat sandalye üstünde, yedi kat ayakta bütün seyirciler aşıklar duvarını seyredildi.
İşte Erzurum'da bir kahvehane. Burası çay içilip halk hikayelerinin anlatıp dinlenildiği bir mekan.
Emrah o anda
Halk meddahlarının belki de son halkalarından biri Behçet Mahir, her gece bu kahvede diğer eğlence yerleri gibi para ödeyerek gelen Erzurumlulara halk hikayeleri anlatıyor.
dediler, Aşıklar meclisine birer günden gibi geri dönüyor. Baktı ki biri sokulmaz. Yerinden kalktı bir kibledir dergaha.
Dinleyicileri hayran bırakacak kadar yaşayarak ve yaşatarak anlatışıyla orijinal bir meddah tipidir Behçet Mahir.
Bir dakikada da meydanı kim kazanır onundur. Peder Şah ne emir vermiş?
Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin ilgisiyle bilim dünyasına tanıtılmış, anlattığı hikayeler kitaplar halinde yayınlanmıştır.
Meydanı kim kazanır ve biri geldi seni de ona geldi. Ya toplanan kıymetli paralar bütün bir yana istif olmuştu. Nasıl? Kimisi üç deveden kumaş getirmiş hedaya. Kimisi üç deveden halı getirmiş. Kimi bir torba altın getirmiş.
Evvelce halk hikayeleri hakkında sizlere ilk genel bilgileri vermiştik. Bu bahiste halk hikayesinin ne olduğunu, nasıl teşekkül ettiğini, hangi bölümlerden meydana geldiğini anlatmaya çalışmıştık. Erzurum, Kars, Ağrı bölgesi ile Çukurova dolayları hikayeciliğimizin gelişmiş olduğu bölgelerdir. Halen Anadolu'nun bu bölgelerinde zaman zaman güzel hikayeler anlatan meddahlarımızı bulabilmekteyiz. Bunlardan bir tanesi de Erzurum'umuzun yetiştirdiği Meddah Behçet Mahir'dir. Kendisi bugün yetmiş altı yaşındadır. Ustası Gez Mehlele Hafız Muğda'da yedi yıl hizmet etmiştir ve bütün külliyatını ondan öğrenmiştir. Her zaman hocasının adını hürmetle yad eder. Üniversitemiz Behçet Mahir'den pek çok kayıt almıştır. Bunların bir bölümü basılmak suretiyle Türk ve dünya ilim alemine tanıtılmıştır. Hatta iftiharla söyleyelim, Çekoslovakya'da çıkan bir dergi sadece üniversitemizin neşriyatını tanıtırken Behçet Mahir'e geniş bir yer ayırmıştır. Şimdi aramızda bulunan Behçet Mahir, hikaye anlatma ananesinin canlı bir örneğini bizlere sunacaklar. Kendisi halen Erzurum'da akşamları gece geç vakitlere kadar meddahlık, meddahlık ananesini canlı bir şekilde yaşatmaktadır. Evet, Behçet Efendi,
Buyurun hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Arkadaşlarımız sizin hikayelerinizin metnini işittiler, kitaplarda okudular.
Evet. Evet.
Fakat bir de bir hikaye meddah tarafından nasıl anlatılır, onu hem görmek hem dinlemek istiyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi sizi talebelerimle baş başa bırakıyorum. Onlara kısa bir Selçuk'tan sonra herhalde hepsinin seveceği Köroğlu'dan bir kola başlarsanız bizi memnun etmiş olur.
Hay hay hocam, baş üstüne.
Peki, buyurun Behçet Bey.
Sözü çok kıymetli. Muhterem seyircilerimiz, hikayeye başlamadan evvel aldığım Hafiz Muğdat ustam ve hocam, bugün Hafiz Muğdat kimin bir meddah Türkiye değil, dünyada yok idi. on sekiz sene Arabi ders gören bir şahıs. Bu Hafiz Muğdat'a hizmet ederek eğer Köroğlu'nu, eğer Emrah'ı, eğer diğer gelip giden dünyaya bizden evvel gelenlerin hikayelerini, dertlerini, davalarını anlatmıştı. Yedi yılda ben de ondan yetişerek. Ve kendisi sağlığında demişti, ben öldükten sonra Türk devleti ilerleyecek, onun zamanında böyle batlar bir şeyler yok idi. Eski teşkilatlar. Ağzından çıkan batlar alınacak ve Türk devleti ilerleyerek bütün dünyaya seni duyuracak. Verdiğim emekleri ve kimden öğrendiğin ikrar edeceksin, inkar etmeyeceksin demişti bana. Ben de onun huzurunda evet demiştim. Tabi bu binanın girmek için bir kapısı var değil mi? Kapıdan teker teker gidiyoruz.